Efendim merhabalar. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Efendim bu hafta size direkt balığın kendisini <laughs> vereceğiz. Yani normalde biliyorsunuz benim tarzım pek o değil. Normalde hep eğitim amaçlı şeyler yaparız ama ülke zor zamanlardan geçiyor vallahi. E, o yüzden insanların da kafası çok karışık. E, yönlendirmeye çalışıyoruz, yardımcı olmaya çalışıyoruz. Biz kendimize de yardımcı <laughs> olmaya çalışıyoruz, yani yolumuzu bulmaya çalışıyoruz. O yüzden geçen gün e, canlı yayındayken Twitter Space'te e, konuk olmuştum sağ olsun kardeşlerime. Ondan sonra bizim Mustafa'yı e, Fonvesting, e, bilenleriniz bilir. Bizim Discord adminimiz, binbaşımız Mustafa Fonvesting on. O göstereceğim, Twitter'ında takip etmiyorsanız et, e, edin. Ondan sonra yatırım fonlarında artık benden aldığı bayrağı adam e, <laughs> başka yerlere götürdü artık. Ben de soruyorum ona. E, Mustafa şunun içinde ne var, bunun içinde ne var filan diye. Adam açtı gitti yani, başka boyuta geçti. Takip etmiyorsanız muhakkak edin. Göstereceğim birazdan. Ondan sonra sıkıştırdım onu. Dedim ki Mustafa dedim bak çok soruyorlar dedim bize dedim biraz portföy yapalım falan. Şöyle hazır portföylerden kaç senedir yapmıyoruz. Bir dedim yani biraz da insanlara biraz rahatlık vermek lazım. Ondan sonra dedim ki beş çeşit portföy yapalım. Bir de böyle yüksekten açtım şeyi. Ondan sonra beş tane işte agresiften dengeliye kadar, şey agresiften güvenliğe kadar. Ondan sonra beş tane beş çeşit fon. E, fon kurslarımı almış olanlar hatırlayacaktır. İşte agresif, dengeli, güvenli falan üç çeşit portföy yaparız bir risk, risk algısına göre insanların hangisini istiyorlarsa onu tutsunlar diye. Ondan sonra onun üzerine sağ olsun harika bir çalışma yaptı. Ben de şimdi onu bir videoyla e, ben de baktım tabii gayet güzel. Ondan sonra bir e, hepimize bir paylaşalım, bir video yapalım istedim. Ondan sonra daha da uzatmadan geçeyim. E, hadi iyisiniz, hazır balık bu hafta. Hadi. Hadi iyisiniz, açıldı balık <laughs> sezonu. Hadi buyursunlar efendim. Şimdi öncelikle e, baksana böyle dragonlar, dragonlar filan. Ondan sonra önce kardeşimin e, emeğini verelim. Ondan sonra Fonvesting, e, Twitter'da Fonvesting on. Ondan sonra takip ederseniz yatırım fonları ile ilgili e, ve E T F'lerle ilgili her şey burada var. E, kesinlikle takip etmiyorsanız ediniz, çok faydalıdır Mustafa'nın paylaşımları. Yani benim tarzımın üzerine daha da ilave edip e, devam ediyor sağ olsun. Şimdi efendim portföylerimize geçelim. Portföylerimiz önce sizlere ufak görünüyor olabilir burada. E, o yüzden e, ekran görüntüsü alıp büyütebilirsiniz e, isterseniz. E, şöyle hatta bakayım biraz daha şöyle daraltsam daha işimize gelir mi? Şöyle yapsam evet daha net görünüyor. Şimdi efendim burada durum şu.
Çeşit çeşit portföylerimiz var. Bunların hepsi sizin risk algınıza göre değişiyor. Yani daha agresif piyasada e, olmak istiyorsanız, piyasada daha agresif olmak istiyorsanız bu ne demek? İşte elinizde daha fazla hisse senedi tutuyorsunuz demek. E, daha fazla e, yerli yabancı hisse senedi tutuyorsunuz demek. Yani daha oynak olan, daha volatil enstrümanlardan daha fazla tutarsanız portföyünüz daha agresif olur. Evet, getirisi iyi zamanda yakalarsanız daha fazla olur. Ama terste kalırsanız da mutlu, yani haliyle getiriniz düşer, zarar edersiniz. Ama biz her zaman bir portföy mantığında kalma taraftarı olduğumuz için e, karlarımız da zararlarımız da daha kontrollü bir şekilde e, olacaktır. Önemli olan bizim için her zaman kar yapmak, yani devamlı portföyü büyütmek. Hani böyle agresif giriş çıkışlardan ziyade para yönetimiyle ilgili zaten biliyorsunuz çok fazla video var kanalda, izleyebilirsiniz. Kurslarda da var. Ondan sonra en önemli şey para yönetimi. Paranızın üçte birini her zaman bir yatırım portföyünde tutun. Üçte biriyle aktif trade yapıyorsanız, işte hisse senetlerini kendiniz alıp satıyorsanız veya işte coin işlemi yapıyorsanız, Amerika'da işlem yapıyorsanız, atıyorum opsiyoncuysanız bile ne yaparsanız yapın onu paranızın sadece üçte biriyle yapın. Paranızın üçte biri veya üçte ikisi bana kalırsa muhakkak fon portföyünde olsun. Fonlardan oluşan bir portföy, yatırım portföyünde olsun. Biliyorsunuz devlet garantisinde fonların alım satımı ile ilgili hala bilginiz yoksa e, kanalda tonla bilgi var. Ondan sonra bu portföyleri kendiniz oluşturmak istiyorsanız da kurslar vesaire her şeyimiz Udemy'de, e, en dip şeylerden, her şey ucuz şeylerden var. Yani her türlü bilgi var. Kanalı izleseniz yeter zaten eğer bilmiyorsanız fonları. Ama kesinlikle yatırım fonlarını öğrenmenizi tavsiye ederim hala bilmiyorsanız. Şimdi efendim ilk portföyümüz bu minik girizgahtan sonra Dragons portfolyo, yani agresif bir portföy. Burada gördüğünüz gibi yerli yabancı hisse senetleri bayağı fazla. Yani yerli hisse senedi yüzde yirmi altı nokta kırk seviyesinde dağılmış durumda. Yabancı hisse de yüzde yirmi dört nokta altmış seviyesinde. Ee, içinde emtialar var. Altın, gümüş, paladyum ve e, platin. Ondan sonra yüzde on üç seksen seviyesinde yabancı eurobondlar var. Tematik fonlar var. Yerli eurobond var. E T F var. V I O P bazlı e, fonlar var. E, vesaire. Şuradaki gördüğünüz fonların ve dağıtılan oranların, e, tabii fonların kendilerinin ne olduğundan ziyade oranlar da önemli. Şurada gördüğünüz gibi hepsi eşit oranda değil. Ondan sonra mesela madenler yüzde on beş seviyesinde. Ama totale vurduğunuzda e, şöyle büyütmeye çalışayım. Ondan sonra şuradan gerçi dağılımı görüyorsunuz yani. Şurada fonların kendilerini daha rahat görüyorsunuz e, grafikte. E, bu fonların e, şu dağılımla toparladığınızda size yaklaşık bu oranlar geliyor.
Demek istediğimi anladınız mı? Yani şu fonları işte portföyünüzün yüzde sekizi ile N N F atıyorum, yüzde sekizi ile H V Z, e, T C D vesaire. Bu oranlarda işte yüzde on beşi ile O T J mesela. Bu oranlarda aldığınızda sizin elinizde şu dağılım olmuş oluyor. O mantıkla bakın diğer portföylere de. E, yüzde sekizi ile yüzde onu ile I P V aldım, yüzde onu ile T D G aldım. Yani elinizde atıyorum yüz bin lira var. Bu yüz bin liranın yüzde onuyla e, yani on bin lirasıyla T D G alıyorsunuz. on bin lirasıyla I P V alıyorsunuz. on beş bin lirasıyla O T J alıyorsunuz. Bankanızın yatırım şubesi cep telefonundan alabiliyorsunuz biliyorsunuz. İşte sekiz bin lirasıyla N R C alıyorum vesaire. Bu dağılımla paranızın yüzdelik olarak bölüp dağıtırsanız elinizdeki e, varlık dağılımı şu şekilde oluyor. Konu netleşti. Okey. Bu agresif bir portföy. Dediğim gibi portföyün nerede yüzde elli biri ondan sonra şeyde hisse senetlerine ağırlıklı. Yerli ve yabancı hisse senetlerine ağırlıklı e, bir portföy. Ondan sonra e, Tiger dediği portföy atak bir portföy. Bu da işte tam e, diğeri kadar e, agresif değil ama bu da gayet agresif bir portföy. Burada ne var? Yerli yabancı hisse senetleri yine ağırlıklı portföyde ama yabancı hisse senedi kadar M T A veya diğer yatırım fonları dediğimiz şu listede gördüğünüz e, yerli Eurobondlar, E T F'ler, teknoloji temalı yüzde doksanı, e, mevduatlar, yabancı Eurobondlar, kira sertifikaları filan var. E, ama yine hisse senedi ağırlığı dediğim gibi yüzde otuz dokuz, yüzde kırk e, neredeyse hisse senedi var. Dağılım şekli de budur. Ekran görüntüsü alıp gayet rahat bir şekilde büyütebilirsiniz efendim. Gördüğünüz gibi e, dağılımlar şu şekilde. Bunu yaptığınızda, şu şekilde aldığınızda e, elinizdeki dağılım şu oluyor. Konu netleşti sanırım. E, daha açıklamama gerek yok. Dengeli bir portföy benim favorim. Dengeli portföyler. Ben dengeli portföyleri seviyorum. Her zaman dengeden taraftarım. E, çünkü yani paramın e, üçte biriyle her zaman aktif trade yaptığım için, yani işte giriş çıkışlar bilmem neler, hani vurgunlar, işte bir yüzde beş kar, yüzde on kar, oradan işte E T F'lerle, opsiyonlarla veya hisse senetleriyle vesaire e, ben paramın diğer kısmının daha düşük riskli kalmasını istiyorum. O yüzden işte dengeli ve aşağısı bende şeyde kalıyor, portföyde kalıyor. Dediğim gibi bu birikimini değerlendirmek için, birikiminin mevduattan daha fazla getiri yapmasını kovalamak için. Paranızın üçte ikisini bana göre her zaman şeyde tutun, fon portföyünde tutun. Daha önceki videolarda anlattığım gibi bilenler zaten biliyor. Benim için önemli olan masada kalmaktır. O masada kalın arkadaşlar. Yani çok risk alırsanız bir tutturursunuz, iki tutturursunuz, üçüncüde o masadan kalkarsınız. Ee, masada kalmaya devam edin her zaman. İlk, ilk önceliğiniz bu olsun. Önce defans biliyorsun. Allah'ını seven defansa gelsin yani.
Şimdi dengeli portföyümüzde ne var? Tabii yerli yabancı, yerli hisse senetleri var yüzde yirmi nokta altmış beş seviyesinde. Diğer yatırım fonlarından çeşitlemeler var. Ondan sonra bunlar fon portföyleri, fon sepeti fonları var. Bunlar içinde çeşitli fonlar oluyor. yüzde on beş seviyesinde onlardan var. Görürsünüz aşağıda. Emtia var, altın yüzde on beş burada. Yerli Eurobond var sekiz nokta dokuz. Döviz kira sertifikaları var. Döviz bazlı yine sekiz yetmiş beş. Şimdi portföylerde biz her zaman e, döviz ağırlığını da dengeli tutmaya çalışıyoruz. Yani döviz ataklarına karşı da bunların hepsi sizi koruyor. Hani daha önce e, döviz videosunda da söylediğim gibi e, hani doların kendisini alacağınızda, yani kağıt olarak kağıt olarak doların kendisini alıp bir yere istifleyeceğinize ve yani kağıt olarak ondan sonra hiç gerek yok. Bunları aldığınızda atıyorum yabancı hisse senedi aldığın zaman sen zaten döviz bazlı yatırım yapmış oluyorsun. Dolar yükselirse bu hisseler hiç kımıldamasa bile zaten yükselir yani. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuz artık bu kanalı izliyorsanız. Veya yerli Eurobond. Eurobondları aldığınızda zaten siz döviz bazında yatırım yapmış oluyorsunuz. Atıyorum dolar bugün patlarsa bunların fiyatları da otomatik olarak patlayacak zaten. Ee, hem de kendi getirisini de yanında kâr olarak alıyorsunuz. Yani Eurobondların kupon getirilerini. Demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Yani hem dövize karşı korumuş oluyorsun kendini, hem de döviz bazlı para kazanmış oluyorsun. Ee, sanırım yani bunu artık anlatmama gerek yok. Ee, konuya vakıfsınız. O yüzden gidip kendisini almanızın bir anlamı yok yani dövizin. Yatırım fonlarını aldığınızda hem döviz koruması yapmış oluyorsunuz portföy bazında, hem de döviz bazlı getiri yapmış oluyorsunuz kendinize. O yüzden dengelilerde ve tüm portföylerde hem T L hem döviz dengesini biz her zaman koruruz. Çünkü piyasada e, Türkiye burası, yani her an döviz atağı olabilir, bir kriz yaşanabilir, herhangi bir e, problem olabilir. O öyle bir şey olduğunda da yani bir döviz bazlı şeyimiz, e, korumamız etrafımızda olsun efendim yani. Öyle ya. Geçelim. E, temkinli bir portföyümüz var. Deers portfolyo demiş kardeşim buna. Ondan sonra temkinli, ürkek. <laughs> bu, bu portföyde e, hisse senedi oranı sadece yüzde on üç. E, çok fazla e, çok e, hisse senedi tutmuyor elinde. E, ondan sonra burada şunu büyüttüm mü? Şunu büyütmedim değil mi ben? Şunu da büyüteyim. Belki zoomlamak isteyen şöyle gördüğünüz gibi açılımlarını da merak ediyorsanız şu şekilde efendim. Fonların kendileri ve e, yüzdelik dağılımları. Bu portföyde da e, nispeten daha temkinli oluyorsunuz. Yani daha volatil enstrümanlardan çıkmış oluyorsunuz. Standart deviyasyonu düşük oluyor. Yani oynaklığı daha az portföyler bunlar. Sharpe rasyosu da nispeten daha yüksek e, portföyler. Hani e, Riskinize göre aldığınız para iyidir bunlarda. Ama riskiniz gayet düşüktür. E, oynaklığı azdır. Yani portföy bugün yüzde beş yapıp yarın yüzde dört düşmez. Ondan sonra daha stabildir. Standart deviyasyon dediğimiz o. Daha az oynaktır. Daha stabildir. E, Sharpe rasyosu da ona göre portföylerdir. E, efendim burada da yine hem döviz bazlı şeyler var. Mesela atıyorum altın döviz bazlı bir şey. E, Eurobondlar döviz bazlı yine. Ondan sonra döviz kira sertifikaları var. Finansman bonoları var. Ondan sonra e, döviz mevduatta tutanlar var. E, dövizin kendisini, fonların bir kısmı. E, bunlar yerli hisse senedi T L bazında mesela. Ya diğer yatırım fonları T L bazında. Ondan sonra T L kira sertifikaları var, finansman bonoları var, mevduat var T L, V İ O P kısmı T L, yine ters repo T L, katılım T L. Yani hem T L bazlılar var hem döviz bazlılar var ve bir dengeli bir dağılım söz konusu ee, burada. Bu sizi hem dövize karşı hem T L'ye karşı işte mevduat getirisi ağırlıklı kovalayan, ondan sonra işte daha e, mevduatın biraz üzerine çıkmaya çalışan, ondan sonra minimal risklerle e, para kazanmaya çalışan bir portföydür. Dağılımlar eşit yüzde onlar şekilde dağılmış durumdadır. Ondan sonra gördüğünüz gibi gayet başarılı e, bir dağılım bana göre. Eğer temkinli kalmak istiyorsanız piyasaya karşı efendim. Ve işte Dolphin dediği kardeşimin en güvenli portföy. E, bu artık yüzde yüz güvenli, yani mevduat gibi bir portföy. E, niye? Çünkü zaten mevduat gördüğünüz gibi yüzde yirmisi, yüzde yirmi nokta ellisi finansman bonolarından oluşuyor. Özel sektör borçlanma araçları var. Kira sertifikaları var. E, bir yüzde beş seviyesinde yerli hisse senedi var. O da fonların kendi içinde tuttuğu şu Repay portfolyoda var. Bunlar da her ay bir artı yazmayı bir şekilde beceren bir fon. O yüzden buraya koydu kardeşim bunları. Güzel bir fon yani. Her ay bir artı yazıyorlar kesinlikle. Risk almıyorlar. Ee, o manada e, onların elinde minnacık var. Ondan sonra V İ O P kısmı e, üç nokta altmış iki seviyede var. Ters repo üç nokta on var. Girişim sermayesi yatırım fonları var. Varlığa dayalı menkul kıymetler var. T L katılım var. Varoğlu var. Yani e, döviz bazı bile az. Ondan sonra ve e, işte daha ağırlıklı mevduat, bono, borçlanma senetleri vesaireler. Yani neredeyse sabit getirili artık en düşük e, standart deviyasyonda e, en stabil getiri sağlayabilecek portföy, güvenli portföy. Ha, bu kadarına girmenize gerek var mı? E, mevduat seviyorsanız, mevduat tarzı yatırımdan hoşlanıyorsanız, hani benim abicim oynamasın, benim param belli olsun diyorsanız artık buraya kadar gelebilirsiniz. E, risk algınıza göre e, istediğiniz gibi buranın üzerine çıkabilirsiniz yani. Ondan sonra e, buranın da dağılımı gördüğünüz şekildedir. Ekran görüntüsü e, alabilirsiniz efendim portföyünüze. Yani bunların hepsi sizin dediğim gibi tamamen e, şu dağılım olayını netleştirdiğimizi düşünüyorum. Yani yüz bin liranızı böyle dağıtırsanız, şu oranlarda dağıtırsanız e, paranızın yüzde yirmisini, total paranızın yüzde yirmisini mevduatta, yirmi, yirmisini finansmanda tutmuş olacaksınız. Yani dağılım bu, bütün portföyün dağılımı.
Demek istediğim netleşmiştir herhalde o konuda. Yani ne kadar risk alıyorsanız, ne kadar fazla risk seviyorsanız aşağıdan yukarıya doğru gidebilirsiniz. En risksiz, bir, bir minim daha riskli, ondan sonra biraz daha riskli, riskli artık e, Allah'a emanet. <laughs> Yani çünkü yüzde elliden fazla hisse senedi var elinde. Her şey olabilir. Ondan sonra bu tamamen sizin e, hayata bakışınıza veya kanınızdaki alkol oranına <laughs> göre değişebilir alacağınız risk miktarı. Onun için temiz kafayla düşünüp bunların birikimleriniz için olduğunu e, ha, ayrı hesaplarda da yapabilirsiniz. Bak mesela şöyle bir taktik var. Bir arkadaşım, daha doğrusu bir öğrencim, sonradan arkadaşım oldu söylemişti bana o zamanlar fonları anlatırken e, bir kurumda. Ondan sonra dedi ki bana, abi dedi hani hep dedi dengeliden taraf, ben şimdi dengeli dengeli yapın diyorum ya. O zaman da öyleydim. Dedi ki yani dedi hani dedi agresif portföyler aslında dedi senin dedi hani trade mantığında kullanılabilir. Yani işte piyasalar çöktüyse veya işte pozisyon almak istiyorsan. Dedim doğru, ayrı bir hesap yaparsın abi dedi. Hani orayı şey mesela atıyorum portföyünüzün üçte ikisini işte üçte birini atıyorum dengeli de tutarsınız. Yani hiç bu piyasalarla işiniz yoktur. Giriş çıkış yapmak istemiyorsunuzdur. Trade yapmak istemiyorsunuzdur yani. Ondan sonra ben anlamam abicim o işlerden. Ben birikimlerim sağlamda kalsın. Ee, hani şu kadarıyla da biraz risk alabilirim ama sadece şu kadarıyla mantığındaysan mesela. Ondan sonra banka hesabının bir tanesinden e, üçte birini atıyorum işte Dolphin'e veya Dira, şu güvenli portföylerden birine e, çevirirsiniz. Bu en güvenlisi olur üçte biri. İşte bir kısmı dengeli olur. Bir hesabınızı dengeli yaparsınız. Üçte birini o daha dengeli getiriyi, biraz daha getiriyi kovalar. İşte paranızın sadece üçte birlik kısmını da hani bizim o risk alıp trade ettiğimiz tarafla da onunla da agresif portföy yaparsın. Mesela. Ondan sonra üçün, üçünden de elinde olur. Üçünden de eşit oranda olur. Gene korumalı olursun, gene dengeli olursun. Yani e, masada kalmaya devam edersin. Demek istediğim o. Böyle e, hazır portföylerde e, hadi böyle birkaç senede bir bonus olsun. E, hazır balık sizlere. Umarım faydalı olur. Tabii içinden istediğinizi değiştirebilirsiniz. Yani konuya hakimseniz, e, işte kursları aldıysanız veya izlediyseniz bizim kanalı zaten neyin ne olduğunu biliyorsunuz. İstediğiniz gibi değiştirin. Bu sadece fikir amaçlı bir taslak da verebilir sizlere efendim. Durum böyle. Tekrar Mustafa'ya teşekkür ederiz. Fonvesting takip etmiyorsanız ediniz. Ee, dediğim gibi artık fonlara, yatırım fonlarına benden daha hakim bir adam oldu yani. Ben bile soruyorum. Ezbere biliyor ya. <laughs> Ya diyorum ki Mustafa şu şeyin elinde ne vardı diyorum. Abi onlar yüzde yirmi beş Eurobond'a geçti diyor. <laughs> Ya adam bu kadar hakim konuya yani. O yüzden e, dediğim gibi takip etmiyorsanız edebilirsiniz kardeşimizi. Durum böyle bu hafta efendim. E, nasipse haftaya görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.